Havacılıkta işler eskisi kadar iyi gider. Marjlar da iyi gider ama biraz büyüme problemleri burada yavaştan baş göstermeye başlayacak. Çünkü hikayenin biraz sonuna geldik. Buradaki fiyatlama birazcık da bu. Evet hala işler yolunda. Üçüncü çeyrek hala işte tarihin en iyi bilançolarını göreceğiz üçüncü çeyrekte Pegasus'ta da Türk Hava Yolları'nda da. Ama bundan sonrası için eskisi kadar güçlü bir hikaye yok. Yani 2021, 22 bunlar çok iyi hikayelerin olduğu senelerde. İşte 21 pandemi sonrası yeniden faaliyetlerin işte yavaş yavaş hızlandığı, 22 yeni rekorların kırıldığı, 23 o rekorların tazelendiği bir seneydi ama çok uzaklaşmadan tazelendiği bir seneydi. Dolayısıyla bir sonraki sene için bu kadar iyi tablolar, bu kadar iyi şeyler konuşuyor muyuz? Konuşmuyoruz. Bu hikayenin birazcık sona ermesi dolayısıyla son dönemde ciddi bir momentum kaybı yaşadık. İşte varyant da bahanesi oldu. Sert bir düşüş gördük. Ama dediğim gibi şu an ben biraz adaletsiz fiyatlandığını düşünüyorum. Dolayısıyla kısa vadeli bir hareket olabileceğini havacılıkta o dibe düşüşün tepkisinin gelebileceğini düşünüyorum. Ama daha uzun vadeli, çok uzun vadeli böyle eskisi kadar yüksek ağırlıkta havacılık bulundurur musun dersen artık bulundurmam. Ki yılın başında hatırlıyorsan hep şey diyordum. Yani havacılık bu yıl için en garanti pozisyon, hatta seçime kadar böyle dedim. Hani ne olursa olsun burada kalmak lazım. İşler inanılmaz yolunda gidiyor. Bu fiyatlar adil değil dediğimiz yerden tabii oradan %100 yaptı iki hissede. Ama artık mesela aynı şeyleri söyleyebiliyor muyum? Evet, şu anda kısa vadeli bir fırsat var. Ama eskisi gibi böyle yüksek ağırlıklarda havacılıkta pek tavsiye etmediğimi söyleyebilirim. TAV tarafında birazcık daha yüksek bir gördük TAV Havalimanlarında. Onun sebebi işte bir iki gün önce bir aracı kurum tarafından rapor geldi. Ertesi gün %8 kadar yükseldi zaten dün.